Gençler merhaba. Bugün sizlerle beraber güzel bir polinom sorusu çözeceğiz. Soruya geçmeden önce videoyu bir durdur. Önce kendi başına bir çözmeye çalış. Ardından gel beraber bakalım. Soruya bakalım. M ve N gerçel sayılar olmak üzere Px eşittir x küp eksi 6x kare artı mx artı n polinomunun neyi varmış? 3 kökünün de pozitif tam sayı olduğu biliniyormuş. Ayrıca P2 değerinin de P3 değerinden büyük olduğu bilindiğine göre M artı N toplamı kaçtır? Soruyu şöyle bir yorumlamak istiyorum ben. Önce bir şu bilgilerimizi kontrol edelim. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde. Ben sana desem ki kökler toplamı nedir? Hemen ne diyeceksin? Hocam eksi b bölü a'dır. Kökler çarpımı nedir desem x1 çarpı x2 hemen c bölü a diyeceksin. Peki benim denklemim ikinci dereceden değil de buradaki gibi üçüncü dereceden olursa. Yani şöyle yazalım. Ax küp artı bx kare artı cx artı d eşittir 0 şeklinde bir denklemle uğraşırsak bunun kökler toplamını ve kökler çarpımını nasıl bulabiliriz? Cevabı şurada yatıyor aslında. Gelin bir bunları inceleyelim. Ve aslında bize anlatılmayan ama birçok polinom fonksiyonuna geçerli olan birkaç tane kuralı öğrenelim. Şimdi ben burada kökler toplamı yaptığım zaman ne yapıyorum? Eksi b bölü a yapıyorum. Öyle değil mi? Bak buradaki b dediğim ifade ne benim? X'in katsayısı. X ne? En büyük dereceli terimden sonra gelen terimin katsayısı. A ne oluyor? En büyük dereceli terimin katsayısı oluyor. O zaman ben herhangi bir polinomda kökler toplamını bulmak istersem en büyük dereceli terimden sonraki gelen dereceli terimin katsayısını en büyük dereceli terimin katsayısına bölüp önüne de eksi koyduğum zaman kökler toplamını bulmuş olacağım. Umarım anlaşılmıştır. Gel hemen bir örnek yapayım mesela. Şöyle bir polinomumuz olsun. Hani bunu genelleyelim. A n çarpı x üzeri n olsun. Artı a n eksi 1 çarpı x üzeri n eksi 1 artı a n eksi 2 çarpı x üzeri n eksi 2 artı nokta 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 en sonda şöyle bir c sayısına kadar gidelim. Tamam mı? Bizim genel polinomumuz bu olsun. Şimdi ben polinomun kökler toplamını bulmak istersem artık kaçıncı derecedense x1 artı x2 artı nokta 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 xn'i bulmak istersem ne yapıyorum? En büyük dereceli terimden sonra gelen dereceli terimin katsayısını alıyorum. Yani a n eksi 1 alıyorum. Bölü en büyük dereceli terimin katsayısı yani an diyorum. Önde de ne var? Eksi var. İşte biz kaçıncı dereceden olursa olsun tüm polinomların kökler toplamını bu formülle bulabiliriz. Gerçekten çok işimize yarayacak. O yüzden bunları bilmemiz lazım. Çünkü çok zor şeyler değiller bunlar. Sadece ikinci dereceden de kendimizi sınırlamayalım. Umarım burası olmuştur. Şimdi gel kökler çarpımına bakalım. Şimdi şu kökler çarpımını birazcık inceleyelim. Kökler çarpımında ne yapıyoruz biz? C bölü A yapıyoruz değil mi? Sabit sayı bölü en büyük dereceli ifadenin önündeki katsayı yapıyoruz. Aslında n'inci dereceden bir ifadede kökler çarpımı yine şöyle bulunur arkadaşım. Bak şöyle yapayım.
X1 çarpı x2 çarpı nokta nokta xn. Eksi 1 üzeri n çarpı sabit sayımız burada yine c'ydi. Bölü en büyük dereceli terimin önündeki katsayı, yani baş katsayımız kaçtı? An'di. Kökler çarpımında kaçıncı dereceden olursa olsun eksi 1 üzeri n çarpı c bölü a n'de bulabilirsin. Zaten dikkat et. Bak şu formülü gel şuraya uygulayalım. Eksi 1 üzeri ikinci dereceden olduğumuz için 2 demiyor muyuz buraya? Çarpı c sabit sayım bölü a. Buradan da ne geliyor kökler çarpımın? C bölü a geliyor. Umarım anlaşılmıştır. Bunlar gerçekten kıymetli bilgiler ve bizim sorumuzun çözümünde çok büyük rol oynayacaklar. Şimdi bu öğrendiğimiz bilgileri gel şurada kullanmaya çalışalım. 3 kökün de pozitif tam sayı olduğunu ben biliyorum. O zaman bu 3 kökün acaba toplamı ne olabilir diye gel şuraya bakalım. Bunun kökleri x1 olsun, x2 olsun ve x3 olsun. Şimdi bunların toplamını bulacağım. Bunların toplamı nasıl bulunurdu? En büyük dereceli terimden sonraki gelen dereceli terimin katsayısı. Bak x küpten sonra x kare var, değil mi? X küpün bir küçüğü. Bunun katsayısı ne? B. Yani eksi b bölü yine neyle bulunacak? A ile bulunacak. Şimdi buraya baktığım zaman benim burada b dediğim şey burada eksi 6'ya denk geliyor. Eksi eksi 6 bölü a dediğim şey ne? X küpün katsayısı 1. O zaman benim kökler toplamım ne geldi? 6 geldi. Şimdi kökler reel sayılar değil. Kökler pozitif tam sayılar. O nedenle 3 tane sayının toplamı hangi durumlarda 6 olur? Gel bunları bir inceleyelim. Gel bunları hatta durum durum inceleyelim. Birinci durum. Benim köklerim ne olabilir? 1, 1, 4 olabilir değil mi? 3 tane pozitif tam sayı topladım. 6 oldu. İkinci durum. 1, 2, 3 olabilir. Şöyle güzel yazayım şunu da. 1, 2, 3 olabilir. Yine toplamları 6 yapıyor. Üçüncü durum ne olabilir? 2, 2, 2 olabilir. Kökler farklı falan dememiş. Zaten farklıysa şunu da yazamazdım. 2, 2, 2 olabilir. Eğer benim köklerim 1, 1, 4 olsaydı benim polinomum zaten gördüğünüz üzere baş katsayısı 1. O zaman şöyle yazabilir miydim? X eksi 1, x eksi 1, x eksi 4 olarak yazardık. Eğer benim polinomum 1, 2, 3 şeklinde olsaydı x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3 şeklinde yazacaktım. Çünkü köklerimiz 1, 2, 3. Polinom 2, 2, 2 olsaydı kökleri de x eksi 2'nin küpü şeklinde yazabilirdim. X eksi 2, x eksi 2, x eksi 2, x eksi 2'nin küpü yapar. Şimdi polinomumuz bunlardan birisi. Ama hangisi? Bunu teyit etmemiz için arkadaşlar şuradaki bilgiyi kullanacağız. P2 değerinin P3 değerinden büyük olduğu biliniyormuş. Gelin şurada başlayalım. Eğer ben x yerine 2 yazarsam ne olur? Şuradan P2'yi hesaplıyorum. Polinomun şu olduğunu düşünüyorum. 2 yazdım 0. 0'ın küpü 0 yazdı. P3'e bakalım. 3 yazdım. 3'ten 2 çıktı 1. 1'in küpüne geldi 1. Bak burada P2 küçüktür P3 oldu, öyle değil mi? Bu şartı sağlamadı. Gel şurada bakalım. P2 hemen hesaplıyorum. X'in 2 yazdığım zaman burası 1 geldi.
X yerine 2 yazdığım zaman 0 geldi. X yerine 2 yazdığım zaman burası da eksi 1 geldi. 0 çarpı bir şey yine 0 geldi. Şimdi P3'e bakıyorum. 3 yazdım 2 geldi. 3 yazdım 1 geldi. 3 yazdım 0 geldi. Burada 0 geldi. Bak burada P2 eşittir P3 oldu. Yine şart sağlanmadı. O zaman artık benim polinomum budur. Ama yine de gel bir teyit edelim. P2'yi bulmaya çalışıyorum. X yerine 2 yazdım. Şuradan 1 geldi. Şuradan 1 geldi. Buradan da ne geldi? Eksi 2 geldi. Bunların çarpımı eksi 2 olacak. P3'ü bulmaya çalışıyorum. Buradan 2 geldi. Buradan 2 geldi. Buradan da eksi 1 geldi. Bak buradan da eksi 4 bulduk. Gerçekten eksi 2 eksi 4'ten büyük olduğu için P2 büyüktür. P3 değerini bulmuş olduk arkadaşlar. O halde benim polinomum yani Px polinomum şöyle düzenli yazalım. X eksi 1, x eksi 1, x eksi 4. Artık sorunun sonuna geldik. Buradaki m ve n değerlerini bulabilmek için yapacağım şey şunları içeri dağıtıp polinomun tam halini oluşturmak. Bak şurayı dağıttığım zaman x ile x'i çarpacağım. Zaten x eksi 1'in karesinin açılımı var. X kare eksi 2x artı 1 ile x eksi 4'ü çarpacağım. X kare ile x'i çarptım x küp. X kare ile eksi 4 çarptım eksi 4x kare. Eksi 2x ile x'i çarptım eksi 2x kare. Eksi 2x ile eksi 4 çarptım artı 8x. Artı 1 ile x'i çarptım artı x. Artı 1 ile eksi 4 çarptım eksi 4. X küp. Şimdi x kareler bir burada var bir burada var. Eksi 6x kare geldi. 8x 1x de burada 9x eksi 4 oldu. Bak x küp, x küp şurada da var. Eksi 6x kare, eksi 6x kare burada var. O zaman m'ye buradan ne diyeceğim? 9x olduğu için m'ye buradan 9 diyeceğiz. N'e de eksi 4 diyeceğiz arkadaşlar. Bak m ve n değerlerini bulmuş olduk. Bunların toplamını istiyor. 9 artı eksi 4'ün toplamında ne gelecek? 5 gelecek. Yani aranan doğru cevabımız C seçeneği olacak. Güzel bir soruydu. N'inci dereceden ifadelerin kökler toplamı, kökler çarpımı hakkında da umarım bir fikir sahibi olmuşsundur. Umarım yararlı olabilmişimdir. Kendine çok iyi bak. Seviliyorsun.